شوفوا من هنا عصمت. شوفوا بيجهزوا من للبيت عشان التصوير يبلش.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sahipsizler dizisinin seti başladı arkadaşlar. Haşmet sete geldi arkadaşlar. Muhteşem görüntüleri sizler için aktarıyorum. İşte kamera arkası Haşmet'in sahnesi seçilecek. O görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Güzel görüntülerimiz gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Birbirinden harika paylaşımlarla karşınızda olacağız. Takipte kalmayı sakın ve sakın unutmayın.